Zaman israf edilmemeli. Zamanı nasıl değerlendirebiliriz? Namazımızı kılarak, millet için, ümmet için doğru işler, hizmet adı altında bazı faaliyetlerde bulunarak. Günümüzde biliyorsunuz sosyal medya var. Sosyal medya olduğu için buradan bir şeyler yapabiliriz. Kimse ben işe yaramam demesin. Herkesin işe yarayacak bir işi vardır. Elbet bulunur. Ben de bir şey yapmak istiyorum diyen ulaşsın bize, gelsin. Manevi bir birlik kuralım. Birlik olalım. Bir olalım. Anlatabiliyor muyum? Bu gerekli. Allah bizden bunu istiyor. Çok da bir şey istemiyor. Gidin diyor, birlik olun, savaşın. Ama kimle savaşın? Bunu farklı yorumlayanlar da var. Bizim düşmanımız şeytandır. İnsan değildir. İnsana vesvese verip, öneriler sunup bir şeyler yaptıran şeytandır. Sistemi buraya kadar getiren şeytandır. Allah da adaletlidir. Gayret edene izin verir. Yani şeytan neden bunu yapıyor da Allah izin veriyor, izliyor diyorlar ya. Ona da bir açıklık getirelim. Şeytana neden izin veriyor? Çünkü şeytanın bir gayreti var. Bir söz vermiş, demiş ki ben senin kullarını yoldan çıkaracağım. Ve başarıyor da, başardığı için Allah-u Teala da adaletli oluyor buna karşı. E gelin o zaman biz de verdiğimiz sözü tutalım Allah'a. Biz de söz verdik. Ruhumuz hatırlamıyor. Neden hatırlamıyor? Şeytan niye hatırlıyor diyeceksiniz. Şeytan bedenli değil ki. Hepsinde bir denge var. Aklederseniz anlarsınız. Biz bedenliyiz. E biz verdiğimiz sözleri tamamını hatırlasak, yapacağımız şeylerin tamamını hatırlasak, sonunu bilsek o zaman sınava gerek yok. Hepimiz iyi oluruz, yaşarız. Değil mi? Secdeden alnımızı kaldırmayız. Gerçekleri, tam hakikati idrak etsek, Allah bize hepsini gösterse.